Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Betizm. Bugün sizlerle birlikte yeni geliştirmiş olduğumuz köpek sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle klavyenizde bulunan Home tuşuna basaraktan bu paneli açabilirsiniz. Bu panelde kendi bilgilerinizi görebilirsiniz. Scroll tuşu ile de aşağı indirebilirsiniz. İlk olarak buradan e, arabanızın şeyi var mı yok mu veyahut da e, buralar açık mı kapalı mı üstüne basarak şu kısımlardan erişebilirsiniz. Köpek kısmında da şöyle, evcil hayvan satın al dediğiniz zaman istediğiniz herhangi bir köpeği seçiyorsunuz. Beyaz pitbull seçeceğim. Bunun ismini de e, Memati yapalım. kırk T L O C ücreti var. Bilginiz dahilinde olsun. Yakın zamanda I C bir şekilde alabileceksiniz. Satın al dedim ve köpeği satın aldım. Sonrasında <clears throat> burada köpeği e, canlandır kısmı var. Öldü, yani köpekler sınırsız. Öldüğü zaman sadece yirmi beş milyona canlandırabiliyorsunuz. Sonra spam kısmı var. Bir de yeni adlandır kısmı var. Spam dediğiniz zaman şunu bir yollayalım ama spam. Bunu da hazırken göstermiş oldum. Bir tane köpek aktifken ikinci bir köpeği aktif edemiyorsunuz. Spam ettim. Gördüğünüz üzere köpeğimiz geldi. Ee, köpeğe sağ tıkladıktan sonra gidip de köpeğiniz yanınızdayken farklı bir köpeğe sağ tıklarsanız ve saldır derseniz kavga etmeye başlarlar. Burada sağlık durumunu öğrenebilirsiniz. Takip et diyebilirsiniz. Takip et dediğiniz zaman otomatik olarak takip eder. Ee, takip bırak diyerek de şey yapabilirsiniz. Sonrasında köpeğe sev diyebilirsiniz. Köpeği bu şekilde animasyonlu bir şekilde seversiniz. Ek olarak bir de besle kısmı var. Besle kısmını da buradan e, yapabilirsiniz. Açlık durumunda bu şekilde besle kısmından görebilirsiniz. Sonrasında içeri girdiğiniz zaman şuradaki N P C'ye sağ tıklayarak palyaço bu arada isim etiketi ile köpeğinizin ismini değiştirebiliyorsunuz. Et bir, et iki köpek maması, ödül maması ile de e, köpeğinize yemek yedirtebiliyorsunuz. Yani buradan satın alarak götürüp orada besle kısmından köpeğinize yemek verebilirsiniz. İsmini değiştirmek için de köpeğin dediğim gibi isim etiketini almak zorundasınız. Köpek sistemi genel olarak bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güncellemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Çok iyi bakın. <laughs> Sizleri seviyorum. Yeni güncellemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.